Sen burada darbe
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm mensuplarının bu tür muhtıralardan, darbelerden rahatsız olduğunu biliriz.
Bakın kardeşim,
Çünkü birileri darbe yapar, muhtıra yapar, bunun bedelini Türk Silahlı Kuvvetleri öder.
Şimdi herkes konuşurken şu sırtındaki küfeleri bir
Doğru.
Hatırlasın.
Evet, ben sırtımızda küfeler 15 Temmuz gecesi burada ben darbeye karşı yayın yaparken siz savunmaya çalışıyordunuz.
15 Temmuz Pensilvanya ziyareti
Hepsini savunuyordun.
Pensilvanya ziyaretini
Şaban, onlara karşı en büyük mücadeleyi burada ben verdim oğlum. Biz burada sabaha karşı darbeye karşı direnirken az sonra az ilerimizde jandarma bombalanırken biz burada darbeye karşı direniyorduk. Siz kılıf aramaya çalışıyordunuz. 27 Mayıs'a kılıf ararsınız. 28 Şubat'ın arkasında durdunuz. 27 Nisan bildirisine kılıf aradınız, meşru göstermeye çalışın. Yapmayın Allah aşkına. Ne zaman FETÖ'cüler darbeci oldu aldınız, CHP'ye danışman yaptınız. Söyletmeyin insana bunları yani.
Ankara'dasınız.
Ya şimdi burada bakın Ahmet Bey, burada sadece
Hayır, Ahmet Bey, bu ülkede
Ben ayıramam yani gelip orada sizi. Durun, durun.
Hayır hayır, rahat olun. Rahat olun. Bu darbe konusundaki rahatsızlıklarını ben bilirim bunların. Bilirim. Nerede darbe, muhtıra oldu mu bir yerden kaşınmaya başlarlar.
Şaban onlardan değildir ya Şaban Sevinç.
Bak, Çok yanlış konuşuyorsun.
Şaban Bey, sizin
Abdülkadir Selvi çok yanlış konuşuyor. Abdülkadir Selvi çok yanlış konuşuyor. Pensilvanya'ya gidip Fethullah Gülen'in elini öpmesini,
Kimsenin elini öpmedik. Ben orada FETÖ darbesine karşı mücadele ederken sen ortada yoktun, oldu mu? Sen FETÖ darbesini savunuyordun. Sen 28 Şubat lambasını Hayır, sen bunda bu muhtırayı yayınlar, darbe soruşturması geçiriyorlar.
darbeci diyemez.
Beyler, Beyler, Gerçekten.
oldu mu? Haddini bil.
Daha savcı bile darbeci
Ben 15 Temmuz FETÖ darbesiyle canımı pahasına uğraşırken FETÖ benim hakkımda 17 tane dava açtı. Sana ne yaptı?
Tabii, tabii. Nerede onu iddia
17 tane bana dava açtı. Gittim hepsini mahkemelerde
Salla gitsin, 17 tane dava açtı. O ne diye gitti Pensilvanya'ya?
Yalancı, yalancı. Ben onların hesabını hepsini verdim.
Ne diye gitti Pensilvanya'ya?
Sen şunu darbe muhtırayı, sen bunu desteklemen, sen bunun hesabını ver. Hesabını ver sen şunun, oldu mu?
Neymiş o?
Sen bunun hesabını ver. Neyi savunuyorsun?
Ben ne vereceğim?
28 Şubat'ı da savundun.
Ben ne vereceğim?
Bunu da savundun.
Benim imzam var. Neyin hesabını vereceğim?
Savunuyorsun.
Neyin hesabını vereceğim? Sen Pensilvanya Fethullah Gülen'in
Ben gittim onun hesabını sordum. Oldu mu?
Allah Allah.
Gittim onun hesabını sordum.